Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen çok hasta olmuş. Ben Doktor Ayşe olarak onu muayene edeceğim. Şimdi gidelim bakalım Ahsen'in nesi varmış. Merhaba Ahsen. Duydum ki çok hasta olmuşsun. Neyin var? Bana söyler misin? Söyle bakalım neyin var?
Su içtim. Dondurma yedim. Su içtim bir tane yedim.
Soğuk su içip soğuk dondurma mı yedin bu soğuk havalarda?
Evet.
Bu yüzden de hasta oldun galiba. Ateşin var mı peki?
Evet.
Şimdi seni muayene edeceğim. Muayene olmaya hazır mısın? Tamam, şimdi uzan bakalım Ahsen'cim. Şimdi sırtını bir muayene edelim. Sırtını bir muayene edelim çocuklar. Bakalım organları düzgün çalışıyor mu? Öksür bakalım. Öksür. Öksür. Biraz soğuk almışsın. Çantamdan çıkardığım malzemelerle şimdi kontrol edeceğim seni. Aç bakalım çantamızda neler varmış.
Bu varmış.
Tamam, uzan bakalım, ben sana iğne yapacağım şimdi. Şimdi iğne yapıp senin dil altını kontrol edeceğim. Hemen bakıyorum. Buradan alalım bakalım. Bir tane iğne alalım. Bir tane dil altı alalım. Bir tane ateş ölçer alalım. Şimdi Ahsen'in muayeneye gidelim. Uzan, uzan bakalım. Uzan bakalım. Dilini aç, ağzını. Hemen. <laughs> Ateşini de ölçelim. Oo, ateşi de çok yükselmiş. Şimdi bir tane de iğne yapacağız. İğne yapacağız. Ondan sonra hiçbir şeyin kalmayacak. Ayaklanıp tekrar birkaç gün sonra tekrar oyun oynamaya başlayacaksın. Tamam mı Ahsen? Ama bir daha sakın sakın ol. Soğuk havalarda çok dondurma yeme. Siz de çocuklar soğuk havalarda çok dondurma yememelisiniz. Yoksa üşütüp hasta olabilirsiniz. Bir tane iğne yapacağız. Cız.
Hemen hareketlendim bakıyorum da. Evet arkadaşlar, Ahsen'i iyileştirdik. Şimdi başka hastalara bakmak için ben Doktor Ayşe olarak muayeneme gidiyorum. Hoşçakalın çocuklar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.